Bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Sadece merak ettiğim bir konuyu gerçekleştirdim ve sizlerle paylaştım. Günümüzde birçok insan kolay yoldan para kazanmaya çalışır. Bazıları başarılı olabiliyor, nadir de olsa, ama çok yüksek ihtimalle başarısızlıkla sonuçlanıyor. Ya da daha da kötüsü evin arabasını satıp bu tür işlere girip de daha da batan insanlar oluyor. Ve ben de bugün sizlere kolay yoldan para kazanma çalışmamı göstereceğim. Kripto, borsa, bunlar gerçek hayatta duymaya bile tahammül edemediğim kavramlar. Yani birisi kripto, borsa muhabbetini açınca toz olmak istiyorum. Çünkü gram ilgimi çekmiyor. Ama buna rağmen kripto işine gireceğim. Öncelikle kripto işine girmeden önce biraz araştırma yapmam gerekiyordu. Yaptım ve yaklaşık iki üç günümü de buna verdim. Tabii ki de bu konuda da fikir sahibi olanlardan da fikir almayı ihmal etmedim. iki üç günün sonunda ne yapmak istediğimi bulmuştum. Meme coin çıkarmak. Şimdi meme coin ne oluyor? Meme coin sadece bir görsel yükleyip açıklama kısmına saçma sapan bir iki şey yazıp sitede yayınlayarak para kazanmaya çalıştığımız bir olay. He şey diyebilirsiniz ya, bu kadar basit bir olaysa herkes çıkarsın bu coin'den. Evet, kısmen dediğin doğru, herkes çıkartabiliyor. Hatta sitede bir iki dakika durduğunuzda çokça yeni coinler ortaya çıkıyor. Ama bunun için belirli bir miktar ödemen gerekiyor. Benim coin oluşturacak olduğum sitede para yerine Solana adlı bir birim çalışıyor. Bu Solana'nın çalışma biçimini anlatayım size. Atıyorum sizin iki bin T L'niz var ve bunu Solana yapacaksınız. Aracı bir şirkete bu iki bin T L'nizi atıyorsunuz, ardından da o parayı attığınız şirketten de Solana'ya çeviriyorsunuz. Bu parayı siteye aktarma gibi uzun uzun işlemler var fakat ben bu kısımları göstermeyeceğim. Peki çıkaracağımız coin'in maliyeti ne kadar? Bu site coin için sıfır nokta sıfır iki Solana istiyor. sıfır nokta sıfır iki Solana günümüz kuru ile yüz altmış iki lira. Şimdi bunu duyan şöyle der değil mi yani, diyenler vardır kesin içinizde. Ya yüz altmış iki lira mı? Hemen ben de coin oluşturayım. Şu an atıyorum ben coin'imi oluşturdum. Coin'i oluşturduğum gibi coin'in tüm hakları bende olmuyor. Bir de o coin'den hisse almanız gerekiyor. Evet doğru duydum. Coin'i falan sen oluşturuyorsun ve oluşturduğun coin senin coin'in olmuyor. Bir de gidip biraz daha Solana yatırıp hisse alman gerekiyor. Şimdi bu işlerle uğraşanlar neden şaşırdığımı anlamayabilirler. Fakat bu işlerde hiç dolaşmadığım için bana garip geliyor. Her neyse coin'imi oluşturdum ve ismini de Kizir Coin koydum. Yapay zekanın ürettiği bir fotoğrafı da fotoğraf kısmına koydum. Şimdi bakalım bu coin'i alan çıkacak mı? Tabii ki de kendi oluşturduğum coin'e para yatırdım. bin T L'lik Kizir Coin aldım. Bu da yaklaşık iki milyon beş yüz bin Kizir Coin ediyormuş. Coin'i oluşturduktan iki üç dakika sonra bir virgül altı yüz yirmi üç Solana yatıran birisini gördüm. <laughs> Yok lan gerçek değildir diye sayfaya peş peşe F beş attım. <laughs> Vallahi gerçekti. Hemen bir virgül altı yüz yirmi üç Solana'nın ne kadar olduğuna baktım. Yaklaşık on dört milyarmış. Yani coin'in çok çok yüksek hakları o adamın. Ben oluşturdum lan coin'i. Bu elemanla birlikte küçük çaplı yatırım yapan kişiler de oldu ama bu kişiler daha çok bota benziyordu. Ben Amerika'nın neresinden villa alayım diye düşünürken büyük yatırımcım Kizir coin'lerini sattı. Hem de elini bile sürmeden yaklaşık sıfır virgül sıfır sıfır dokuz Solana kar ederek sattı. Şimdi yine duyuyorum sizi. Ya sıfır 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 sonsuza giden şey ne kadar kar ettirir ki bir insana? Girdim ve bu Solana'nın ne kadar dolar ettiğine baktım. Bu uzunca sıfırlı Solana iki virgül on beş dolar yapıyor.
Yani anlaşılacak dilden konuşayım. Adam bir dakika içinde kizir coin'i alıp satarak hesabına iki virgül on beş dolar kazandırdı. Bunu bir de şöyle düşünün. Yeni oluşturulan coinlerin hepsinin yaptığını varsaysak, hepsinden de iki virgül on beş dolar kazandığını düz hesap yapsak. Bir saatte bu kadar coin alıp satarak yüz otuz dolar kazanabilir. Günde ise yaklaşık üç bin dolara yakın para. Vay anasını sayın seyirciler. Sonra satın alan adamın profiline girdim. Zaten girer girmez bu adamın bayağı deneyimli olduğunu gördüm. Yani sizin bizim yapabileceğimiz bir şey değil. Adam belki de günde yirmi saat burada takılıyor. Her neyse. Ve sadece o değil. Tüm hisseleri satın alan kişiler hisselerini sattı. Amerika'da villa hayali kurarken ortada dımdızlak, bitkin, yorgun bir şekilde kaldım. Kizir Coin'e daha sonrasında yatırım yapılmadı. Diğer ani oluşturulan ve unutulan coinler gibi sonsuzluğa yelken açtı. Fakat benim inancım var. Bugün değilse bin yıl sonra bir gün tekrar karşılaşırız Kizir Coin. Şakala şaka benim coin boku yedi. Genel olarak coin oluşturma işine bakınca bu işi iyi bilen kazanır mı? Kazanır. iki dolar belki o adam için hiçbir şey. Fakat bunu bir de daha hareketli bir coin'de başarabilirse eminim ki daha yüksek kazançlar elde edebiliyordur. İkinci bir coin oluşturacağım lakin onu da Ocak'ta yayınlayacağım bir içeriğin içinde olacak. Hem bu sayede de o zamana kadar daha bilgili bir yapıya ulaşırım bu konularda. Videoyu buraya kadar izlediysen YouTube'un bize önermediği bu günlerde like atıp abone olursanız, hatta paylaşabilirseniz videoyu çok iyi olur. Ha, daha önce hiç Kizir'i izlemediyseniz de bu videolardan birini seçip diğer videolarda göz atabilirsin. Hadi yeni videoya kadar görüşürük hadi. Hadi bakayım.